Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bu tarz sorularda arkadaşlar düşüncenin değişmeye başladığı yerden itibaren ikinci paragrafa ayırıyoruz. Yani konu değişiyor. Her biliyorsunuz her metnin olduğu gibi her paragrafında bir konusu var. Ee, konu değiştiği zaman yeni bir paragrafa geçmemiz bizim için faydalı oluyor. Bakalım. Okumaya başladım. bir. Masal dinlerken, tarihi bir olayı okurken veya bir sinema filmi izlerken karşımıza kahramanlar çıkar. Tamam. iki. Kahramanlarda kendimizden bir şeyler gördüğümüzde onlarla özdeşim kurup onlardan daha fazla etkileniriz. Bu kahramanlar kendi serüvenlerine eşlik eden insanları etkiler ve bazen onların hayatlarında ciddi izler bırakabilirler. Buraya kadar kahramanlarla ilgili bir şeyler söyledi. üç. Yani kahramanlar bizim için e, ne ifade ediyor adeta bunu söyledi. üç. Çocukların dünyasında kahramanlar çok büyük bir öneme sahiptir. Bakın üçten itibaren artık çocukların dünyasındaki kahraman e, kavramını anlatmaya başlıyor. dört. Çizgi filmler, çizgi romanlar, masallar ve hikayelerde geçen kahramanlar çocuklarda bu yüzden unutulmaz izler bırakır. beş. Çocuklar kahramanlarla daha fazla özdeşim kurar ve onlardan daha fazla etkilenirler. altı. İster görsel olsun, ister anlatı olsun, kahramanlar çocukları kendi dünyalarına çeker ve onların dış dünya ile kendileri üzerinden sanal bir tecrübe yaşamalarını sağlarlar. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi üçüncü cümleden itibaren kahramanların çocuklar için ne ifade ettiğini anlatmaya başladı. Dolayısıyla ikinci paragrafa, yani diğer paragrafa üçüncü cümleden başlayabilirim. Bu yüzden cevabım ne olacak? B şıkkı olacak arkadaşlar. Bursa diyorum. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Yani konu nereden itibaren değişmeye başlıyor? Yazar nereden itibaren farklı bir şeyler anlatmaya başlıyor? Bana bunu soruyor. Bakalım. bir. Göbekli Tepe özellikle son yıllarda kendinden çokça bahsettiren tarihi bir sit alanı. Güzel. iki. Hakkında yazılan kitaplara, makalelere ve çekilen belgesellere ek olarak başrollerini ünlü oyuncuların paylaştığı bir de Türk dizisinin çekimlerine ev sahipliği yaptı.
Buraya kadar arkadaşlar şeyden bahsetti. Göbekli Tepe neresidir? Yani e, nasıl meşhur olmuştur? Nelere ev sahipliği yapmıştır? Bunları söyledi. üç. Göbekli Tepe arkeolojik alanı aslında insanlık tarihinin yeniden yazılmasını mümkün kıldığı için adını sıkla duymamız ve hakkında birçok projenin gerçekleştirilmesi hiç de şaşırtıcı değil. Bakın üçten itibaren Göbekli Tepe'nin adını neden bu kadar çok duyduğumuzu bize anlatmaya başladı. dört. Peki insanlık tarihinin sıfır noktası ve medeniyetin doğduğu yer olarak adlandırılan bu tarihi alanı daha yakından tanımaya ve tarihin gizemli kapılarını aralamaya ne dersiniz? beş. İşte yapacağınız Göbekli Tepe turu öncesinde Göbekli Tepe hakkında kısa bilgiler. Az önce de söylediğim gibi bir ve iki numaralı cümlelerde Göbekli Tepe'nin güncel durumu hakkında bilgiler verdi bana. Ayrı bir konu. üçten itibaren de arkadaşlar ne yaptı? Göbekli Tepe arkeolojik alanının neden önemli olduğunu, neden kıymetli olduğunu anlatmaya başladı. Konu değiştirdi. Demek ki bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf üçüncü cümleyle başlar. Yani cevabımız bu soru için Bursa şıkkı değerli arkadaşlar. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi paragrafa bölme sorularında ne yapıyorduk arkadaşlar? Paragrafları ikiye bölerken anlamın değiştiği, yani konunun değiştiği yerden itibaren ikinci paragrafı başlatıyordum. Bakalım. bir. Üstün zeka düzeyinde olup özel yetenek ve ilgi alanlarına sahip olmasına rağmen okulda ortalama başarı gösteren pek çok çocuk görmekteyiz. Güzel. Üstün zeka düzeyinde olup özel yetenek ve ilgi alanlarına sahip olmasına rağmen okulda ortalama başarı gösteren çocuklardan bahsetti. Bunları gördüğümüzü söyledi. Bakalım ikinci cümle bununla bağlantılı mı? İki. Hem üstün zekalı, özel yetenekli hem de dikkat eksikliği, hiperaktivite, dürtüsellik, öğrenme güçlüğü, Asperger gibi ek sorunlar yaşayan çocuklardır bunlar. Yine bağlantılı oldu. Buradan bölemem. Devam ediyorum. Bu çocuklar özellikle dikkat, iletişim, sözel olmayan beceriler ve hafıza konularında sorun yaşamaktadır ve bu sorunlar üstün zekalılar, zekalılıklarını mes, e, maskelemekte, çocukların kuvvetli olduğu yönler sıklıkla fark edilmemektedir. Yine bununla bağlantılı oldu arkadaşlar. bir, iki, üç birbiriyle bağlantılı. dörde baktım.
Zihinsel olarak iki kere farklı olan e, çocuklar arasında özellikle öğrenme güçlüğü olan üstün zekalı öğrencilerin çok dikkatli bir şekilde ele alınmaları gerekmektedir. Bakın burada konuyu değiştirdi sanki. Devam ettim. beş. Özel öğrenme güçlüğünde çocuğun bilgiyi işlemlemede sorunları vardır. Bu çocuklar bilgiyi algılama, organize etme, anlama, gerektiğinde geri çağırma ve veya duyulardan gelen uyaranlara tepki vermede sorunlar yaşamaktadır. Bakın dörtten itibaren özel öğrenme güçlüğü olan çocuklardan e, bahsetti. Dolayısıyla başka bir konuya, üstün zekalılardan farklı bir konuya geçti. Yani bu metin dördüncü cümleden itibaren e, ayrı bir ikinci paragrafa ayrılabilir. O zaman cevap Bursa şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi her soruyu çözerken e, söylüyorum arkadaşlar. İkinci paragraf konunun değiştiği yerden, başka bir şey anlatılmaya başlandığı yerden itibaren e, başlar. Bakalım. bir. Drama Köprüsü türküsünün eşliğinde başlıyor yolculuk. Tamam. iki. Olanca maviliği, olanca derinliği ile önce deniz görünüyor. Güzel. Bağlantılı bir ile iki. üç. Sonra dumanlı bulutlar, ekilmemiş kurak toprak, topraklar, çatısı yıkılmış viran evler. Güzel. dört. Yol dilde iki saat sürüyor ama bunun yürekte eşdeğer bir zamanı yok. Güzel. Yine yolculukla alakalı oldu buraya kadar. Devam ettim. beş. Büyük bir kapıdan içeri giriyor ve ağır ağır çıkıyorum merdivenleri. Hoppa. Şimdi bakın buraya kadar bir yolculuktan bahsetti ama beşten itibaren sanki bir eve girdi, merdivenleri çıktı. Yani konu değişti. Cevabı bulduk gibi. altı. Gövdesi kapıya dönük, gövdesinden tanıyorum onu. Ve o an sayısız şiiri canlanıyor zihnimde. İç sesimi susturup yanına gidiyorum. Bakın beş ve altı kendi içinde anlamsal bir bütün oluştururken bir, iki, üç, dört kendi içerisinde anlamsal bir bütün oluşturuyor. Demek ki bu metni iki paragrafa ayırmak istesem beşinci paragrafla e, başlatırım ikinci paragrafı. O zaman cevabım Adana olur. beşinci cümleyle, pardon beşinci paragraf dedim. beş numaralı cümleyle ikinci paragraf başlar. Cevap Adana. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi konu nerede değişiyorsa onunla başlıyor olacak. Okumaya başlayalım. bir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki altı ili ziyaret eden gezen sinema tırı elli bin çocuğu ilk kez sinema ile buluşturdu. Güzel. iki. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde özel olarak üretilen gezen sinema tırı yaşadığı il ve ilçelerde sinema bulunmayan çocuklara ulaşmak için seyrini sürdürüyor.
Yine bir ve iki bağlantılı. üç. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca on sekiz Eylül'de Ankara'dan uğurlanan tır, Ağrı, Van, Bitlis, Muş ve Bingöl'ün ardından Siirt'e ulaştı. Yine bununla bağlantılı. Yani yapılan faaliyeti anlattı diyebilirim bir, iki ve üçte. dörde bakıyorum. dört. seksen bir koltuk kapasiteli teknik ekipman ve iklimlendirme imkanına sahip özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da sinema salonu olmayan illerde ve ilçelerde temel eğitim ve orta öğretim öğrencilerine film gösterimleri yapılan gezen sinema tırı ile iki ayda altı ilde elli bin çocuğa sinema kültürü aşılandı. Bakın buradan itibaren arkadaşlar bana gezen tır hakkında bilgi vermeye başladı. Devam ettim. Tır yıl sonuna kadar ziyaret edeceği Şırnak, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta da binlerce çocuğu sinema ile buluşturmaya devam edecek. Bakın dört ve beşte tır ile ilgili özel bir bilgi verdi. Fakat bir, iki, üçte bu proje hakkında bilgi vermiş. Demek ki dörtten itibaren konu değişti. O zaman ikinci paragrafı hangisiyle başlatmam lazım? dört numaralı cümleyle. Yani cevap Ceyhan şıkkı sevgili gençler. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi arkadaşlar burada ne olacak? Bu metni iki paragrafa ayırdığımda ikinci paragrafın hangi cümleyle başladığını soruyor bana. Yine bu testin diğer soruları gibi e, paragrafı ikiye, metni ikiye bölme soruları zaten bu şekilde olacak. Hep karşıma böyle gelecek. Şimdi her paragrafın bir konusu vardır dedik. O zaman konu değiştiği zaman bu e, paragrafta ikiye ayrılmak zorunda. Başka bir paragrafa geçilmek zorunda. Bakalım ikinci paragraf hangi cümleyle başlayacak? Bakalım. bir. Ali'nin bir romanında Fahri Erdinç Türkiye tarihinden bir kesit sunuyor ve bu kesitin sunuluşunda Ulusal Kurtuluş Savaşı ile kurulan ülkenin tarihsel gelişimi içindeki bir gerçeklik emekçi köylünün toprak özlemi olarak ortaya çıkıyor dedi. Güzel. Ali'nin biri bu doğrultuda verilen köylü için bağımsızlığın toprakla, özgürlüğün de işlediği toprağa sahip olmakla başlayacağını vurgulayan bir mücadelenin romanı. Güzel. Şimdi içeriğiyle alakalı bir şeyler, yani konusuyla alakalı bir şeyler söyledi bir ve ikide. Devam ediyorum. üç. Ali'nin bir romanı dil ve anlatım yönünden yoğun bir sadelik içerir. dört. Nerede yatar Mehmetçik? Burada mı? Hayır. Mehmetçik kırda yatar. Türk gibi kuvvetli, aslan gibi mü- müthiş mi Mehmet? Evet, toprağından el oğlunu kovan her Mehmet gibi kuvvetli, dişisini koruyan her mahluk gibi aslan Mehmetçiğin değil mi? Elbette. Bu sade Türkçe. Yani beş bu sade Türkçe. altı. Metindeki bu duygusal derinlik bu satırları okuyan herkesin kanını alevlendirmektedir. Bakın arkadaşlar, Ee, üçüncü cümleden itibaren konuyu değiştirdiğim metnin konusu ikiye ayrıldı. bir, iki, bir yani bir ve iki numaralı cümlelerde bu metin neyden bahsediyor? Metnin konusu ne? Ali'nin Biri adlı romanın konusu ne? Bundan bahsetti. Ama üçten itibaren bu kitabın dil ve anlatımının sade olduğunu anlatmaya başladı. Yani yeni bir paragrafa geçmesi lazım. bir ve iki bir paragraf, üç, dört, beş, altı iki paragraf ve ikinci paragraf hangisiyle başlıyor? Üçüncü cümleyle. O zaman bu sorunun cevabı Bursa sevgili gençler. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Başlayalım okumaya. Bakalım ikinci paragraf hangi cümleyle başlayacak? Yani konu e, nereden itibaren değişecek bu metinde? Okuyalım. bir. İlk kadın ressamlarımızdan Hale Asaf bin dokuz yüz beşte İstanbul'da doğdu. İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nde Ömer Adil Bey'den ve Feyhaman Duran'dan resim dersleri aldı. Güzel. İki. Akademiyi bitirince Paris'e giderek Matisse, e, Duffy gibi ressamların çalışmalarından yararlandı. Hala bu kadının eğitim sürecinden bahsediyor bana. Devam ettim. üç. Türkiye'ye döndüğünde Bursa'da resim öğretmenliği yaptı ve bin dokuz yüz yirmi dokuzda Ankara Etnografya Müzesi'nde ilk sergisini düzenledi. Devam ediyorum. dört. Güzel Sanatlar Birliği'nin sergilerine katıldıktan sonra Müstakil Ressamlar Grubu'nun sanat anlayışını benimseyerek Türkiye'de empresyonizm sonrası yeni akımların temsilcileri arasında yer aldı. Güzel. beş. Hale Asaf'ın sanatçı kimliğini yansıtan resimleri İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nde bulunanlarla sınırlıdır. altı. Özellikle Bursa evlerini konu alan manzara resimlerinde usta bir ressam olduğunu ortaya koymuştur. Portre resimleri de sağlam kuruluşları, kalıcı sanat beğenileriyle dikkati çeker dedi. Şimdi bakın beşinci cümleden itibaren artık eğitimi, sanatçılığıyla alakalı bir şey söylemiyor, eserleriyle alakalı bir şeyler söylemeye başlıyor. Yani beşten itibaren konu değişiyor. İkinci paragraf o zaman beşinci cümleyle başlamalıdır. Cevap Ceyhan sevgili arkadaşlar. Bu metin iki paragrafa ayrılmak isterse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Yine konunun değiştiği e, cümleyi bulmaya çalışacağız. Bir, bir şair bir kentte herhangi bir insan nasıl yaşıyorsa öyle yaşar. Ben de herkes gibi yaşıyorum Antalya'da. İki, biraz tarih bilinci olan insanların, birazcık edebiyat, resim, müzikle ilgili olmuş kişilerin, felsefeden anlayanların çevresine binlerce yıllık bir gözle, akılla ve duyguyla baktığına inanırım.
Güzel. bir ile iki bağlantılı. Geçtim üçe. Ben köyde büyüdüm. Hayda. Şimdi bir şair kentte herhangi bir insan gibi yaşıyor, nasıl yaşıyorsa öyle yaşıyor dedi. Ama bununla alakalı bir şey söyledi ikide ve üçte bununla alakasız olarak ben köyde büyüdüm dedi. Demek ki anlam üçten itibaren değişecek gibi. Tekrar edelim. üç. Ben köyde büyüdüm. dört. Bağ bahçenin içinde, üzüm bağlarının arasında. beş. Fakat bağ da olsa bahçe de olsa İç Anadolu'da üç beş çeşit bitki olur. altı. Antalya gibi bu özel coğrafyaya ilk geldiğimde yüz metre içinde belki bin çeşit çiçekle karşılaştım. yedi. Bu insanı büyülüyor. Adeta doğaya aşık ediyor. Bakın üçten itibaren köyde büyüdüğünü anlattı bana. Köyün insana nasıl etki ettiğini anlattı. Dolayısıyla bu metin iki paragrafa ayrılmak istese, istense ikinci paragraf üç numaralı cümleyle başlar. Ben köyde büyüdüm şeklinde başlar. O zaman bu soru için cevap Bursa sevgili gençler.